Yusuf Aleyhisselam rüya konusunda tabirleri yapmada Allah tarafından özel ilim verilmiş. Kur'an-ı Kerim de onu öylece belirtiyor zaten. Bu Kur'ani bir bilgi. Yusuf Aleyhisselam'a rüya tabiri ilminin verilmesi. İki arkadaş sevinçle diyecekler ki bu gece biz rüya gördük. Rüyamızı tabir eder misin? Ne olur? Hazreti Yusuf ne gördünüz diyecek. Birisi diyecek ki ben gece rüyamda üzümleri sıkıyordum, suyunu tabaklarla, taslarla krala sunuyorum. Kral da benim götürdüğüm üzüm sularını içiyordu. Hazreti Yusuf Aleyhisselam diyecek ki bu rüya güzel bir rüya. Yakında hapishaneden kurtulacaksın. 3 güne kalmaz buradan kurtulacaksın ve kralın yanında çok değerli bir yerin olacak. Kralın en has adamlarından olacaksın. Ona aynı üzüm suyunu rüyanda gördüğün gibi ikram edeceksin. Öbür çocuk da hapishane arkadaşı, Yusuf'un zindan arkadaşı, Yusuf'un koğuş arkadaşı. Allah bizi Yusuf'un düştüğü dertlere düşürmesin. Düşersek eğer, bir gün çile önümüze arkadaş olarak çıkarsa, bir gün kader mahkumu olmak varsa kaderde ve bütün kader mahkumlarına Rabbim koğuşta Yusuf'un arkadaşı gibi sadık arkadaşlar sahibi olmayı nasip eylesin. Yükünüzü sırtınızdan alacak, derdinizi, gamınızı dağıtacak, size can yoldaşı olacak temiz arkadaşlar sahibi olmayı Rabbim hepimize nasip eylesin. Yusuf'un arkadaşları, ikinci çocuk diyecek ki, ben de başımda ekmek sepetleri taşıyordum. Ekmekler taşıyordum rüyamda. Kuşlar da havadan geliyorlar, başımın üstündeki ekmekleri yiyip yiyip kaçıyorlardı. Yusuf bu rüyayı tabir etmek istemeyecek. Yusuf tabir etmek istemeyince bu sefer Hazreti Yusuf'a tekrar ısrarla söyleyecek. Benim rüyamı niçin anlatmıyorsun? Üçüncü defa ısrar edince diyecek ki kaderin önüne geçilmez ama sen buradan kurtulamayacak, yakın zamanda idam edileceksin. Başından kuşların ekmek yemesi senin idamının delilidir. Yusuf Aleyhisselam Allah'ın verdiği rüya tabiri ilmiyle başa gelecekleri rüya yoluyla anlatıyordu. Ve Hazreti Yusuf üçüncü günün sonunda hakikaten ilk rüyayı gören çocuk basit bir sebeple tahliye edilecek, çıkarılacak.
Giderken Yusuf ona diyecek ki, beni kralın yanında hatırlatır mısın? Unuttu beni buralarda. Ben aslında basit bir iftiraya kurban gittim. Beni birkaç gün gözden kaybolsun sonra alırız diye göndermişlerdi. Burada unuttu beni kral. Benim suçum yoktu. O da biliyor, gömlek arkadan yırtılmıştı. Ne olur unuttu herhalde, beni hatırlat diyecek. Arkadaşı da ben senden çok iyilik gördüm. Şu hapishaneyi bize medreseye çevirdin ey Yusuf. Dolayısıyla seni kralın yanında anacağım diyecek. İşte bu Yusuf'un ömründeki en büyük hatası. Cenab-ı Hak diyecek ki, Cebrail gelip, ey Yusuf, Rabbin sana selam ediyor, diyor ki, benden başkasından yardım isterken hiç mi hicap etmedin? Niçin benden başkasının yanında adının anılmasını istedin? Allah'tan değil de niçin kulundan yardım istedin? Yusuf'un dedesi Hazreti İbrahim Halilur Rahman. Oysa o ateşe giderken benim halimi Rabbim biliyor demişti. İşte Allah İbrahim'deki Halil sıfatını Yusuf'ta görmek istiyordu. Yusuf pişman olacak. Başını önleyecek. Bugünden sonra Allah'a dönmek, Allah'a yalvarmak, Allah'tan af dilemekten başka hiçbir kapım kalmadı diyecek. Ve o yardım istediği çocuk 7 yıl unutacak hatırlatmayı. 7 yıl. Halbuki çıkar çıkmaz söylemesi lazım. Allah'ın takdirine bak. Yusuf, sen ki bir kuldan yardım istedin, 7 yıl daha bekle der gibi. Allah Yusuf'un sabrını 7 yıl uzatacak. Ve Hazreti Yusuf'u 7 yıl sonra kral bir rüya görecek. Rüyasında 7 tane zayıf cılız inek, çok affedersiniz, 7 tane semiz güçlü inekleri yediğini görüyor. 7 tane yeşil başak, 7 tane kuru başak. Bunları görünce bunlar neyin nesidir diyor, telaşlanıyor. Müneccimler, rüya tabircileri, kralın danışmanları toplanıyor. Diyorlar ki efendim, eğer yalan beyanda bulunsalar hemen test edilecek, yalancı oldukları anlaşılırsa asılacaklar. Yalana da tevessül edemiyorlar. Efendim biz bunu çözemedik diyecekler. Kusura bakmayın, bunun ne demek olduğunu bilemedik. Bizim ilmimiz buna yetmez.
Kralın yanında rüya tabircilerinin zayıf kaldığını görünce krala içki servisi, o zamanki içecekleri, meşrubatları getiren Yusuf'un bir zamanlardaki zindandaki arkadaşının o anda jetonu düşecek diyelim. O anda 7 yıl geçmiş, eyvah diyecek. Yusuf beni hatırlat demişti, nasıl da unuttum. 7 yıl geçti. Efendim diyecek, bana bir dakika müsaade ederseniz sizin rüyanızın gerçek tabirini bir dakikada öğrenirim. Kral rüyadan dolayı zaten çok meraklı. Derhal sana ne istiyorsan izin, beni zindana gönderin. Zindanda Yusuf diye bir arkadaşım var, ona gidip soracağım. O rüya ilminin başıdır. Kral adamı gönderecek. Gelecek, Yusuf özür dilerim diyecek. Seni unuttum kardeşim. Gün bugün senin kurtuluş vesilen. Kral böyle böyle bir rüya görmüş. Ne dersin? Var git diyecek. Kralına selam söyle. Kralın rüyası şimdi önünüzde 7 yıl rüya tabiri. 7 yıl müthiş bolluk gelecek. Bol bereketli günler. Bu günlerde çok az yemek yiyin. Azaltabildiğiniz kadar azaltın. Buğdayları başaklarının üstünde olduğu gibi bırakın. Un yapmayın, yersiniz. Hiçbir şekilde hasatınızı ekmeğe çevirmeyin, bitirirsiniz. Başakların üzerinde buğdaylar kalsın. 7 bolluk yılın ardından 7 kıtlık yılı gelecek. İşte 7 zayıf ineğin 7 güçlü ineği, semiz ineği yemesi budur. 7 başak, yeşil ve kuru başaklar. Yeşil başaklar ektiğiniz zaman yemyeşil başaklar. Başakları üzerinde kurutmanız, kıtlık yıllarda kullanacağınız stoklarınız olsun. Bu rüya tabiriyle gelecekler, kral bu müjdeyi veren çocuğu serbest bırakın. Ve bu rüya tabirinden dolayı sana yanımda çok önemli bir makam veriyorum, gel diyecek. Yusuf zindandan çıktığında Yusuf'un kurtuluşu Kıtfir'in, yani Züleyha'nın kocası kralın Maliye Bakanı Kutfir'in ölümüyle sonuçlanacak. Yani Yusuf zindandan çıkarken Kutfir ölüyordu. Kutfir ölünce eşi Züleyha dul kalacak. Züleyha Kutfir'den sonra o kıtlık yıllarında Maliye Bakanlığı, hazineden sorumlu bütün yetkilerin toplandığı başvezirlik Yusuf peygambere verilmiş. Yusuf diyor ki ben hesap kitap işlerinden iyi anlarım. Senin ülkendeki tasarrufu, ekonomiyi ben iyi yönetirim. Bana yanında makam vereceksen ekonominin sorumluluğunu ver bana diyecek Hazreti Yusuf. Ve hazinenin başına getirecek adam. O kadar güveniyor ki Hazreti Yusuf'a.